Oğlum bize o kadar.
İkisi benziyor birbirine, ikisi birbirine benziyor. Da. Şu anda sürpriz oldu yani. Biz devamlı ekiz iki düşünürdük. Aslında çıkar ya. İşte analarını da kaldıralım.
Bir erkek üç dişi.
Gökhan'ı aradım. Sevdim hayvanı. Derler ya hayvana iyilik olmaz. Titriyorlar ha. Bak oğlum.
Ha, elle.
Zaten bunlar hep el hayvanı yani. Gel gel gel. Her sene ekiz yapıyordu bu hayvan. Bu sene dört yaptı. Bizi de memnun etti yani. Evet, bir sürpriz gibi oldu yani. Hayırlısı olsun. Hayvan şu anda mantufan. Cinsi mantufan olarak geçiyor. Evet. Simelten hayvanlarımız var. Ekseri de mantufanlarda ekiz olurdu. Bu sene Allah izin verirse dört oldu yani. Üç tane oğlum var. Allah olmayana da versin. Şimdi e, hayvanlarımızda tabii devamlı vakit geçiyor. Bunlar aynı ufak çocuk gibi biberondan bakıyor. Şu anda da ufaklar. Akşam gece oldu bunlar yani. Diyeceğim saat on iki civarlarında. Biberonla şu anda ilk sütlerini verdik. Avuz dediğimiz sütü verdik yani. Şimdiden sonra böyle aynı ufak çocuk gibi bunlarla ilgileneceğiz yani. Yavruları isteyen de oluyor da şu anda şu anda düş, düşünmüyoruz da büyüdükten sonra evet damızlık veririz yani. İsi, isim olarak Simelten. Simelten cinsi. Adı da Kral. Her sene iki kere ekiz yaptı. iki dört. Bu sene inşallah bizi utandırmaz. dört bekliyoruz bundan da. Çünkü alıştık dörde.